Hoş geldiniz Saniye Anne yemeklerine. Menümüzde kıymalı soslu ilana sarması. Bir tane küçük boy ilana. 2,5 su bardağı pirinç yıkanmış. 300 gram kıyma orta yağlı. 3 yemek kaşığı Saniye Anne zeytinyağı. 1 çay kaşığı kırmızı biber. 1 çay kaşığı kimyon. 1 çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı nane. 2 baş kuru soğan ince doğranmış. Yarım çay bardağı su. Bir miktar tuz. Sosu için 2 yemek kaşığı salça. Biber domate karışık. İçine koymak için bir kaşık salça. Baharatların hepsini de koydum. Bir miktar tuz da koydum. İçine koyacak olduğum salçayı koydum. Salça biberle domates karışık. İnce doğramış olduğum soğanı da koydum. Zeytinyağını da koyayım. Kıymayı da koydum. Yarım bardağın yarısını koyayım su. Yarısını da az sonra koyacağım. İyice yoğuracağım. Geri kalan suyunu da koydum. Su koymazsam çok kuru olacak. İsteyen içerisine maydanoz da koyabilir. Ben kuru nane koyduğum için koymadım. İyice özleştireyim. Şimdi yoğurdum. İlanaları hafif haşladım. Birer dakika haşladım. Küçük parçalara böldüm, göstereyim. Böyle küçük birer sarımlık. Bazı büyükleri de var, onları da böleceğim. Böyle birer dakika hemen çevirdim, alt üst yaptım, aldım. Zaten bu ilana çabuk yumuşayan bir şey. İnsanlar bu ilanayı pek yemek istemiyor. Ama içine az bir kıyma koyduğun zaman o kadar lezzetli oluyor ki, o kadar lezzetli. Ben bu sarmayı kışın sık sık yaparım. Çok da seve seve yeriz. Korona olduğu zaman, tam şimdi bu zamanlar, ama ilanayı çok çok sık sık tüketin. Bunda çok yarar var.
İster büyük sarın, ister küçük sarın, o sizin arzunuz bilir. Hepsini sardım, tencereye yerleştirdim. Şimdi üzerinin sosunu katacağım. İçerisine bir kaşık zeytinyağı koyayım. Çünkü zeytinyağı parlatacak onu. 3 su bardağı su. 2 yemek kaşığı da salçamız var. Eriteceğim içinde iyice. Şimdi ağzını kapatayım. Şimdi orta ateşte aşağı yukarı yarım saatte pişer. Şimdi yemeğimiz pişti. Tam yarım saatte pişti. Çok da güzel oldu. Afiyet olsun.